Hasarımız var. Şu direkler. Bunun haricinde on tane direk de orada var.
Bu ablalar köylerden mi? Kolay gelsin. Bu ablalar köylerden mi?
Ki depremden dolayı ki bunun adı deprem ötesine çıktı.
Elbette yitirdiğimiz canları geri getirmemiz mümkün değil ama geride kalanların acısını dindirmek, yaralarını sarmak için elimizden gelenin en fazlasını yapacağımızdan lütfen kimsenin şüphesi olmasın. Zaten bunun için bütün bakan arkadaşlarımızla daima bölgedeyiz ve asla sizleri yalnız bırakmayacağız. Ülkemizde yaşadığımız önceki felaketlerde nasıl yaptıysak burada da binalarıyla, iş yerleriyle, altyapısıyla, üst yapısıyla yeni güvenli yerleşim yerlerini yeniden tesis etmek bizim boynumuzun borcu. Deprem bölgesindeki sanayinin mevcut durumunu ve ihtiyaçlarını ortaya koymak amacıyla ekiplerimiz organize sanayi bölgeleri, sanayi siteleri ve bireysel üretim yapan fabrikalarda hasar taramasını tamamladı.
Bölgede bulunan otuz dört organize sanayi bölgesinin yedisinin altyapısında kısmi hasarlar var. Buralardaki tadilat ve tamiratlara biz hemen başladık. Deprem bölgesindeki organize sanayi bölgeleri ve sanayi sitelerinde yıkılan ağır ve orta hasarlı beş bin altı yüz tesis bulunuyor. Bunun dışında kalan otuz üç bin tesisimizde ise ekseriyetle düşük kapasite ve kısmi olmak üzere üretimler başladı ve şu anda üretimlere devam ediliyor. Altyapı, bina hasarı, makine hasarı ve stok hasarına yönelik maliyetin yüz yetmiş milyar liranın üzerinde olduğunu öngörüyoruz. Adıyaman'ımızda da yıkılan ağır ve orta hasarlı tesisler var. Faal olan organize sanayi bölgelerinde elli dört yıkılan orta ya da kısmen hasarlı bina, doksan sekiz az hasarlı tesis bulunuyor. yüz yetmiş bir fabrika bu felaketi hasarsız bir şekilde atlatmayı başardı. Ayrıca faal sanayi sitelerinde de yine yakılan, yıkılan küçük sanayi esnafımızın dükkanları mevcut. O S B ve sanayi sitesi dışındaki üretim tesisleriyle birlikte Adıyaman'daki sanayi hasarının da yedi milyar liranın üzerinde olduğunu hesap ediyor. Adıyaman için sanayi ve üretim noktasında da eksiklerimizi inşallah en kısa sürede gidermek için çalışıyoruz. Zarar gören her bir fabrikayı, her bir işletmeyi, her bir dükkanı inşallah tekrar ayağa kaldırmaya çalışacağız. Öncelikle O S B ve sanayi sitelerinin bakanlığımıza olan borçlarını bir yıl erteledik. Afet bölgesinde uygun bulunan alanları deprem kriterlerinde gözeterek sanayi alanları olarak hızlıca ilan edeceğiz. Bu alanlarda ivedilikle yeni sanayi tesisleri ve iş yerleri inşa edeceğiz. Yıkılan veya kullanılamayacak kadar hasarlı sanayi iş yerlerinin zemin uygunluğuna göre yerinde yeniden inşa edilmesi için de destek sağlayacağız. Bölgece yapılacak yeni yatırımları teşvik etmek amacıyla depremlerin ağır yıkıma yol açtığı ilçelerimizi cazibe merkezleri destekleme programına dahil ediyoruz. Böylece yapılacak tüm yatırımları en üst teşviklerimizden, yani altıncı bölge teşviklerinden faydalandıracağız. Ayrıca KOBİ'lerimizin acil ihtiyaçlarının karşılanması için KOSGEB acil destek kredisi mekanizmasını da devreye aldık. İşletmenin ve aldığı hasarın büyüklüğüne göre KOBİ'lerimize bir buçuk milyon liraya kadar faizsiz kredi desteği sağlayacağız.
Yine afet bölgesindeki KOSGEB alacaklarının kısmen veya tamamen silinmesine yönelik çalışmamızı başlattığımızı da bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum. Bölgede en büyük ihtiyaçlardan bir tanesinin emekçi kardeşlerimizin barınma sorunu olduğunun farkındayız. Biz bu noktada konteyner satın alacak KOBİ'lerimize konteyner başına otuz bin liraya kadar yine KOSGEB tarafından destek verilmesi kararını aldık. İnşallah burada da bu desteklerimizi KOBİ'lerle buluşturacağız. Böylece çalışanlarına barınma imkanı sağlayan KOBİ'lerimizin çok daha hızlı şekilde ayağa kalkması noktasında da biz gerekli adımlarımızı atmış olacağız.